İyi akşamlar dostlar. on üç Aralık iki bin yirmi üç dokuz yirmi beş geçe Astor Enerji A Ş'den yeni bir iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Tabii bu Astor'un iş enerji haberleri, iş ilişkisi haberleri arkadaşlar çok fazla bir işe yaramıyor. Çünkü daha önce fiyatlanmış ve düşüş trendinde olan bir hisse olduğu için şu aşamada yani belki kısa vade olmayabilir ama orta ve uzun vadede ciddi bir etkisi olacağını düşünüyorum ama bu tür haberlerin Astor'un. Şimdi bakın ne diyor? Müşterinin adı Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik. Bakın arkadaşlar diğer bir borsa şirketi Kontrolmatik'le bir anlaşma yapmış. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetinin etkisi ciro ve karla olumlu etkileyecek demiş. on iki Aralık iki bin yirmi üçten itibaren iş ilişkisinin başlamasının öngörülmüş arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Peki haber bize ne diyor? Şirketimiz Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik A Ş ile on iki Aralık iki bin yirmi üç tarihinde yedi milyon dokuz yüz elli sekiz bin dokuz yüz Amerikan doları arkadaşlar. Bu da Türk lirası karşılığı da iki yüz otuz bir milyon sıfır kırk iki bin sekiz yüz seksen lira elli beş Türk lirası arkadaşlar. elli beş kuruş Türk lirası e, tutarına transformatör satış sözleşmesi imzalanmıştır. Yapılan sözleşmenin iki bin yirmi iki yılı hasılatı oranı yüzde üç virgül on üç olarak karşımıza çıktı diye söylüyor arkadaşlar. Kamuoyu ve yatırımcıların bilgilerine sonra oldukça iyi haber arkadaşlar. Bunun gibi nice haberleri geliyor Astor'un. Ama dediğimiz gibi fiyatlamaya şu anda etkisi yok. Çünkü her şey arkadaşlar daha önceden fiyatlanmış gibi gözüküyor. Tabi ileride mutlaka bir olumlu etkisi daha sert bir şekilde ilerler diye düşünüyorum ama kısa vade olacağını düşünmüyorum başta dediğim gibi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.